Arkadaşlar merhaba, on beş Ekim Pazar A B D Keeneland'de <clears throat> dokuz koşuluk bir program var. İlk koşu yirmide start alacak birinci altılı ganyan ilk ayağı bir maiden satış koşusuyla üç yukarı İngilizlere mahsus bin dört yüz kumda bir koşu. otuz binlik bir maiden satış koşusu, kırk yedi bin dolar toplam ikramiyesi var. dokuz numaralı Derek Tyler Gaffalione ile üst grup koşulardan bir koşuya geliyor. Aynı şekilde bir numaralı Sunset Town yüz bin ve yüz elli binlik koşulardan geliyor. Christian Torres ile start alacak. iki numaralı Lots of Mischief, Into Mischief yavrusu son üç startında tabela değer bulmuş bir isim. Joseph Talamo ile ve üç numaralı Dream Within a Dream Luis Saez'le bu koşuda şans verdiğim isimler. İkinci koşu <clears throat> pardon. Birinci altılı ganyan biraz zor arkadaşlar. Ee, ikinciye daha ağırlık verin derim çalışırken. İkinci koşu iki yaşlı İngilizlere, dişi İngilizlere mahsus bin yedi yüz kumda bir şartlı satış koşusu. Koşu yüz bin dolarlık üst grup bir şartlı satış koşusu, yüz on bin dolar toplam ikramiyesi var. bin altı yüz çimde kariyerin ilk startını on üç Eylül'de üç boydan fazla bir farkla bir otuz dört seksen yedi ile kazanan altı numaralı Show Off. Gerardo Corrales ile kazanmış. Bugün de aynı jokey ile start alıyor. bir numaralı Corb son startında bir grup üç koşuda dördüncülüğü var. Ondan önce bin dört yüz metre kum pistteki yetmiş binlik koşuyu yaklaşık iki boy farkla bir yirmi dört kırk yedi ile kazanmış. Bir de iki numaralı Riperton Christian Torres ile start alacak olan bir isim. bin dört yüz kumdaki önceki startındaki Black Type koşuda ikinci oluyor. Yine aynı pist ve mesafedeki önceki starttaki Maiden koşuyu da bir yirmi dört seksen dokuzla kazanıyor. Bu üç isim yeterli gibi gözüküyor. Üçüncü koşu üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin iki yüz kumda bir satış koşusu. Burada da dört numaralı You Are Avoiding Me Colby Hernandez'le tek olur gibi gözüküyor. Önceki startını kazanan bir isim yirmi binlik satış koşusu. dört numaralı You Are Avoiding Me e, burada çıkmamış ama on Ekim'deydi sanırım, bir şartlı koşuda üçüncülüğü var. Son startında, e, önceki startındaki koşuyu da bin yüz çimde e, bir sıfır üç yirmi dokuzda boyun farkıyla da olsa kazanmış bir isim. Bugün mesafe biraz daha artıyor. yüz metre kadar ve kumda, e, bu grupta bu koşuyu kazanır gibi gözüküyor. Dördüncü koşu yirmi bir otuz altıda ikinci altılı ganyanın ilk ayağıyla başlıyor. Maiden koşu. Günün en zor koşusu. bin yedi yüz kumda üç yukarı İngilizlere mahsus bir koşu.
yirmi binlik maiden satış koşusu kırk üç bin dolar toplam ikramiyesi var. Üst grup koşulardan bu koşuya gelen bir numaralı Desert Wolf önceki startında otuz bin, otuz dört bin ve yüz yirmi binlik koşularda tabelada yer bulmuş isim. bin dört yüz bin altı yüz yetmiş kum pistte bu koşulara üç numaralı My Uncle Frank Christopher Emick ile start alıyor. Önceki kariyerin iki, üç startında iki tane üçüncülüğü var. bin altı yüz kum ve bin altı yüz çimde bu koşuları. Daha sonra yedi numaralı Exempt Flight'la ekili olan dört numaralı Honor, Honor Gold son startında bir ikinciliği var bin yedi yüz kumda. beş numaralı The Gatekeeper iyileştirdikten sonraki ilk startı Corey Lenari ile ve dokuz numaralı Gordy's Level Christian Torres ile bu koşuda şans verdiğim isimler. Bütçeniz müsaitse bir de sekiz numaralı Golden Flash Intimus Chief yavrusu Luis Saez ile eklenebilir bu ayakta. Beşinci koşu üç yukarı İngilizlere mahsus bin yüz çimde bir şartlı koşu. Koşuya gidelim. Koşu yüz kırk bin dolarlık üst grup bir şartlı koşu. dört numaralı Heaven Street Tyler Gaffalione ile start alacak. Önceki startında seksen binlik şartlı satış koşusunu bin dört yüz kumda bir yirmi üç yetmiş iki ile kazanmış. Son startında da üst grup bir şartlı koşuda ikinciliği var. Son anda geçilerek ikinci olmuş bin üç yüz bin üç yüz çimde. dokuz numarada Mischievous Rogue Luan Machado ile start alıyor. O da son dört startında bin üç yüz tapetadaki şartlı satış koşusunu bir on beş altmış dokuz, bin yüz çimdeki şartlı koşuyu bir sıfır iki doksan bir ve önceki startındaki bin yüz metre çim pistteki şartlı satış koşusunu bir sıfır bir kırk iki ile kazanmış bir isim. altı numaralı Evansing Flavian Prat ile start alacak. Önceki startında bir Black Type koşuyu favori oldu. bin yüz çimde bir sıfır beş doksan sekiz ile kazanmış. Bu dört, dokuz ve altı öne çıkıyor. iki numaralı Biz Biz Buz Julien Leparoux'la son dört startında, son üç startında iki yarışını bin yüz çimde bir sıfır dört sıfır iki bir sıfır bir seksen ile kazanmış. Ve bir numaralı Bohem, Bodenheimer Lindsay Wade ile bu koşuda şans verdiğim diğer isimler. Burada bir de on iki numaralı Go Bears Go var. Üst grup koşulardan bu koşuya geliyor. Grup bir, Grup iki koşuda start almış. Son üç startında Grup ikide üçüncülüğü var. Joel Rosario ile yazılabilir bu ayakta. Altıncı koşu bir maiden koşu. İki yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin dört yüz kumda Tyler'ın çoğu ilk kez start alacak. Koşu yüz bin dolarlık bir maiden koşu. on bir numaralı Light It Up Louie. Favori olduğu son startında yüz elli binlik daha üst grup bir maiden koşuda bin iki yüz çimde dördüncülüğü var.
sekiz numaralı Sweet Sunshine Hard Spoon yavrusu Florent Geroux'la start alacak. üç numaralı Green Bernardini yavrusu Christian Torres'le ve dokuz numaralı Happy Talk Arrogate yavrusu Joel Rosario ile bu koşuda şans verdiğim isimler. Yedinci koşu Grup iki koşu üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin yüz çimde bir grup iki koşu. Koşu Franklin Stakes koşusu grup iki. Burada da bir numaralı Caravel. Son startında tökezlemiş çıkışta, ondan önceki beş startında iki grup bir, bir listed, bir grup iki ve bir grup üç koşuları kazanıyor. Çoğu bin yüz çimde, dereceleri bir sıfır iki kırk yedi, bir sıfır iki elli sekiz, bir sıfır iki yetmiş dokuz, bir sıfır iki elli dokuz. Son startı, önceki startında bin iki yüz çimde bir sıfır yedi doksan üçte kazandığı Jaipur Stakes koşu var. Bugün büyük bir ihtimalle Tyler Gaffalione ile bu koşuyu kazanır diye düşünüyorum bir numaralı Caravel'in. Sekizinci koşu şartlı koşu üç yukarı İngilizlere mahsus bin üç yüz kumda start alacak. Koşu yüz on bin dolarlık bir şartlı koşu. üç numaralı Bourbon beş son startında bir Black Type koşuda bin dört yüz kumda ikinciliği var. bir numaralı You Ain't Poppin' Bolt the Aura yavrusu kariyerin ilk startında yüz yirmi binlik maiden koşuyu bin iki yüz kumda bir on sıfır bir ile yarım boy farkla kazanmış. Bir de altı numaralı Pensacola iki önceki favori olduğu maiden koşuyu bin dört yüz kumda bir yirmi üç yetmiş beşte kazanıyor. Daha sonra yetmiş dört binlik bir şartlı koşuda yarım boy farkla ikinciliği var bin üç yüz kumdaki önceki startında. Geldik son koşuya. Üç yukarı dişi İngilizlere mahsus iki bin dört yüz metre çim pistte bir şartlı koşu. Koşuda, e, yüz yirmi binlik bir şartlı koşu. Bir numaralı Arkali Kim, Tyler Gaffalione ile son iki startını daki satış ve şartlı satış koşularını bin yedi yüz çimde bir kırk üç kırk yedi, iki bin yüz çimde de iki sıfır sekiz otuz dokuzda kazanmış bir isim. dört numaralı Sabalenka, Declan Cannon'la start alıyor. Önceki startında bir Black Type koşuda üçüncü olmuş bin sekiz yüz çimde, iki bin yüz çimdeki listed koşuda son startında ikinciliği var. iki numaralı Highland Breeze, Luis Saez'le start alacak. Son üç startında iki bin iki yüz çimdeki maiden koşuyu iki on sekiz otuzda kazanıyor. Önceki startındaki doksan beş binlik şartlı koşuyu da iki bin çimde iki sıfır üç altmış iki ile kazanmış bir isim. altı numaralı Good American son startında yüz altmış binlik bir şartlı koşuyu iki bin yüz çimde iki sıfır sekiz kırk sekizde üç boydan fazla bir farkla kazanmış. Favori oldu son startı. Bir de beş numaralı Creative Cairo, Julien Leparoux'la koşuda şans verdiğim isimler.
Amerika yarışlarına bahis yapıyorsanız x p racing nokta com web sitesine girip ziyaret etmenizde fayda var. Ee, az önce size bilgilerini aktarmaya çalıştığım P D F bültene ulaşabilirsiniz. Atların geçmiş koşularının videolarına ulaşabilirsiniz ve varsa galopları, galop yapan atların galoplarını izleyebilirsiniz. Bu web sitesinde abonelik, e-mail vesaire gerektirmiyor. Bir de yorumları beğeniyorsanız kanala abone olursanız sevinirim. Şablonlar ekranda görüldüğü gibi size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. İlk koşu dokuz numaralı Derek, bir numaralı Sunset Town, iki numaralı Lots of Mischief, üç numaralı Dream Within a Dream ve yedi numaralı Dairo. İkinci koşu altı numaralı Show Off, bir numaralı Corp ve iki numaralı Riperton. Üçüncü koşuda dört numaralı You Are Evading Me tek olur gibi gözüküyor. İkinci altılı ganyan ilk ayağı yirmi bir otuz altıda başlayacak. bir numaralı Desert Wolf, üç numaralı My Uncle Frank, dört numaralı Honor Gold, yedi ile Eküri, beş numaralı The Gatekeeper ve dokuz numaralı Gordy's Label ile sekiz numaralı Golden Flash. Beşinci koşu dört numaralı Heaven Street, dokuz numaralı Mischievous Rogue, altı numaralı Evan Singh, on iki numaralı Go Bears Go, bir numaralı Bodenheimer ve iki numaralı Biz Biz Blues. Burada on altı, on beş ve on üç koşu kuma alınırsa dikkat edilmesi gereken isimler. Şurada gözükenler. Altıncı koşu on bir numaralı Light It Up Louie, sekiz numaralı Sweet Sunshine, üç numaralı Greening ve dokuz numaralı Happy Talk. Yedinci koşuda grup iki koşu Karavel koşuyu kazanır gibi gözüküyor Tyler Gaffalione ile. Daha sonra sekizinci koşuda da üç numaralı Bourbon beş, bir numaralı U N Poppin, altı numaralı Pensacola, son koşuda da bir numaralı Arkali Kim, dört numaralı Sabalenka, iki numaralı Highland Grace, altı numaralı Good American ve beş numaralı Creative Cario önerdiğim isimler arasında. Yorumları beğeniyorsanız abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize mutlu bir pazar günü diliyorum.